Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber koltuğu göstereceğim. Biraz bulanık olabilir. Hadi bakalım. Hadi başlayalım koltuğu. Gidiyorum. Bakın çok güzel, şunu alayım. Ah, biz zaten köşe takımı çok istiyorduk. Ve çok beğeniyorduk. Bakın acayip büyük. Bu da şey masa. Bakın. Şu şekilde göstereyim. Çok güzel. Bu da Noel Baba. Noel Baba. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu bu çok güzel. Bakın benim ayağım. Arkadaşlar çok güzel. Ben çok seviyorum. Bakın size göstereyim. Şuradan bakın hepsini almam lazım. Bütün şeyi şu şekilde görünüyor. Bakın arkadaşlar ben video çektiğim zaman şurada duruyordum. Şurada. Şurada duruyordum. Burada böyle, burada yılbaşı ağacımız var bu şekilde. Burada böyle yastıklar var. Bayağı yastık var bu arada. bir, iki, üç, dört, beş. Dur olmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane. Bakın on, on yedi tane var. Şimdi bakın şu şekilde. Bu tabi yok. Bu yok. Bu yoktu. Bizde vardı zaten. Şöyle göstereyim. En sevdiğiniz kısım bu Eylül. Bakın arkadaşlar ben buraya bayıldım ki. Ben buraya bayıldım. Burası çok yumuşak. Ayaklarını, ayaklarınızı şu şekilde uzatabiliyorsunuz. Burada da, burada ise şu şekilde yapabiliyorsunuz. Bakın böyle gözüküyorsa şu şekilde böyle yapabiliyorsunuz. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Burada ise burası da şu şekilde göstereyim. Buraya şu şekilde böyle yapıyorsunuz. Şu şekilde. Şu şekilde böyle yaslıyorsunuz kafanızı. Bacaklarınızı böyle uzatıyorsunuz. Burada ise bu köşede ise bakın ya böyle yapın, böyle yapın ya da şu şekilde, şu şekilde ayaklarınızda bu şekilde ya da tam tersi gene böyle yatın. Burada da bacaklarınızı böyle yapın.
Ben çok beğendim. Şimdi diğer videoyu izleyebilirsiniz. Görüşürüz. İyi seneler. Sizi seviyorum. Bay bay.